Destek alıp çuvallaması var. Hocam Krezüs'ü, şu Anadolu'nun Yunanlar hikayesinden de bahsetsin.
Lidya Kralı Krezüs. Yunanlılar Kızılırmak'a tuzlu ırmak anlamına gelen Halis kelimesini kullanıyorlar.
Hı.
Lidya Kralı milattan önce 6. yüzyılda bir kahin geliyor Lidya Kralı'na. Eğer diyor Kızılırmak'a geçersen diğer tarafa, doğuya büyük zenginliklere kavuşacaksın. Hani Yunanların buraya gelişi gibi.
Evet.
Ama geçmeye çalışınca bütün zenginliğini kaybediyor. Yani bu Krezüs'ün Karun olduğu da söylenir.
Evet. Evet. Evet.
Bütün zenginliğini, her şeyini kaybediyor bu topraklarda. Yunanlar da aynı hayalle geldiler bu topraklara ve bu topraklarda kaybettiler.
Hı hı.
Daha Kızılırmak'a ulaşamadan Sakarya'da kaybettiler.
Tabii, evet. Sakarya'da kaybettiler.
Geri döndüler. Tabii ben de katılıyorum Sayın Hocama. Yani burada Akdeniz'deki bir bizim için bir olmazsa olmaz var. Bizi kuşatılmaktan kurtaran bir durum var.
Tabii.
Biz oradaki haklarımızı korumak zorundayız.
Onun için mavi vatan diyoruz zaten.
Kesinlikle. Ve orada bir Meis adasıyla hocam
Hocam Kıbrıs da onun için değil miydi?
Aynen.
Kıbrıs'ta bir kuşatma değil miydi?
bizi durdurmaya.
1974'te bu kararlılığı gösterdik değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle ben Stratejik Düşünce Enstitüsü'nde de yazdığım bir makalede siz küçücük 7 kilometre karelik bir Meis adasıyla Anadolu'dan gelen coşkun seli durduramazsınız diye yazmıştım.
Aynen.
Gerçekten mümkün değil. Yani 780 bin kilometre kareye siz 40 bin kilometre karelik bir deniz alanı tanıyacaksınız. 7 kilometre, Türkiye 2 kilometre mesafedeki küçücük bir adayla sizin koskoca Akdeniz'e ve dünyaya açılımınızı durdurmaya çalışacaklar. Bunun mümkün olacağına kim inanır? Yunanlar inanıyor mu acaba? Yunanlılar başkasının oyununu oynuyorlar. Fransa, biliyorsunuz Fransa'nın petrol şirketi petrol çıkarma hakları için Rumlarla anlaştı.
Hı hı. Hı.
Yunanistan'a silah satıyor, uçak satıyor, gemi satıyor. Mısır'a yine aynı şekilde anlaşmalar imzaladı. Yani orada Fransa kendi çıkarı için bölgeyi kan gölüne çevirmeye çalışıyor ve Yunanlıları
Hocam yine aynı şey oluyor. Yine
Aynı şey, aynı, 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 aynı.
kullanıyor. Evet.
aynı tabloya dönelim. Yine aynı şey oluyor. Yine Fransa aynı şekilde kullanıyor. Yine Avrupa Birliği ülkeleri aynı şekilde kullanıyor. Yine yanındayız diyor. Bir anda geri çekiliyorlar.
Evet.
Sonra hayır yanındayız, sen devam et diyor.
Nilgün Hanım, 98 sene önce burada savaşan Yunanların elindeki silahları kim sattı onlara? İngiliz ve Yunan şirketleri sattı.
Evet.
Sırtlarını diplomatik olarak hadi arkanızdayız şu Türk desturunu atın kim dedi? Yine onlar da.
Şimdi de satıyor ve ekonomik durumunu biliyoruz Yunanistan'ın.
Sonuç ne oldu?
Yunan halkının faturalarını ödeme işini biliyoruz.
Kesinlikle.
Borçlarını biliyoruz değil mi? Yunan halkının savaşı mıdır bu?
Bakın o dönemde hani bizim bitap olduğumuz, böyle millet olarak bitkin olduğumuz dönemde ne oldu? Şimdi kendileri ne diyor? Küçük Asya felaketi. Şimdi dikkat etmeleri lazım.
Aynen.
Yani hocam da söylüyor. Bu bir tarihtir, sosyolojidir. Kim ne derse desin, biz ne denizde ne karada tarih boyunca bu toprakları savunmaktan Geri çekilmedik. Ne gerekiyorsa yaptık. Aynısı oluyor. Buna bakıp ders alma. Aklı başında Yunanlar söylüyor ama sesleri çıkmıyor değil mi
Aslında
Tabii, tabii.
hocam?
Meis Adası'nda Navtex ilan ediyorlar. Türkiye karşı bir hamle yapıyor. Sonrasında uçaklarını kaldırıyorlar. Her uçağın arkasında usulca bir F-16 devam ediyor. Aslında o F-16'ların onun arkasında devam etmesi o Yunan pilotu olsanız da bir utanç duyar aslında insan, değil mi?
Kesin.
Yani peşinde.
Ben işte o süvari kolordusuna benzetiyorum bugün bizim uçakları.
Aynen, ben de o benzetmeye
Ya Fahrettin
Evet, evet.
dönecektim şimdi.
Altay'ın süvarileri gibi. Arkalarını bir dönüyorlar Türk süvarileri değil mi hocam?
Kesinlikle aynı şekilde.
Evet.
Evet, tarih tekerrürden.
Evet, evet.
Hocam şimdi Akdeniz'de devam ettiğimizde, Mavi Vatan'la devam ettiğimizde bugünkü tabloyu görüyoruz.
Hı hı. Tabii.
Aslında Mustafa Kemal Atatürk niye ilk hedefiniz Akdeniz, ilk hedefimiz Akdeniz demiş?
Evet, evet. Hocam çok güzel söyledi onu gerçekten.
Çünkü o Mavi Vatan'ın korunması için demiş. Şimdi Mavi Vatan'ın askeri boyutunu gördük ama o Mavi Vatan'a giden yolda yine insani olaylar var.
Hı hı. Hı hı.
İnsani bir süreç var.